Selamünaleyküm dostlar. Burası Kuşcu Emmi. Hava bugün bulutlu ve soğuk. Bugün tam 2, 4, 5 tane kuş uçuruyoruz. Vallahi maşallah. Bunların bir tanesi hariç 4 tanesi yavru, bir tanesi eke bir kuş. Aralarına yabani kuş da katıldı bu arada. <clears throat> Çok güzel arkadaşlar. Gelsin gelsin, önemli değil. Telefonsun. Onu zaten teldekinin yavrusu var. Arkadaşlar ördekler de katıldı sürüye. İki tane de ördek katıldı. İşte bakın. <laughs> O Junior'a bakın, Junior'a. Koç. Mavi gençlerimizden var. Mavi yavrularımızdan. Arkadaşlar gargamız da katıldı bu işe. Güzel uçuyorlar. Bu yavrusu olan hariç. Maşallah. Yükseklerdeler. Performans süper arkadaşlar, süper. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Geçen haftalarda ben bu kuşları uçurduğumda vallahi perişan oldum. Milletin çatısına, bacasına, ne bileyim bahçesine ineni mi ararsınız? Çatıya konanı mı ararsınız? Şu an işi düzelttik maşallah. Gayet iyi gidiyoruz. Kuşlarımız geliyor. En kötü ihtimal gördüğünüz gibi yukarıda telde. Çünkü benim burada, burayı görüyorsunuz. Benim bura aynen böyle. Bahçesine gelip konan var. Tele konan var yukarıya. Ama sonuçta yine hedefin üstü. Ben biraz uzakta durdum ki o kuşlar göt vurmaya başlamış. Maşallah.
Taklayı çeviren var. Göt vuran var. Yukarıya doğru dikilen var. Havai baş. Dostlar uçuracağız. Bunların hepsi oyunlu kuşlar. Sinek kuşlar. Bunların uçması lazım. Yani şu an 3-4 gündürden beri maşallah iyiyiz. Allah bozmasın. Gördüğünüz gibi uçuruyoruz. Evet, şu an takla dönenler var. Göt vuranlar var. Hafiften dikilenler var. Biraz fazla dikilen var. Maviller var. Dostlar benim mavili serim var. Mavili seri şu an havai baş yapmaya başladı zaten. Bir mola verelim. Trenimiz geçsin. Yok ki siz de seyredin. Evet. Mars Lojistik gidiyor. Mars Lojistik. Evet dostlar. Bu da Türk firması Mars Lojistik. Reklam mı yaptık beleşten? Şimdi bu zırtoların yanında video çekmeye çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Kuşlar yukarıda. İki tanesi orada, bir tanesi telde. Ha, bir tanesi de buraya geldi. Ay koçuma bak koçuma. İkra gidiyor. Bu ne lan? PKM oğlum hep Türk firmaları gidiyor ya, ne iş? Gidiyoruz dostlar, gidiyoruz, uçuyoruz. Maşallah. Evet. Bunları indirelim mi? Ha, bir tanesi oradan geliyor. Bak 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 bak. Maşallah. Dostlar gördüğünüz gibi iyiyiz. İndirelim. Zaten inecekler. Evet. Dostlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. İndireyim ben şu kuşları. Evet dostlar, birinci geldi. İkinci geldi. Üçüncü maşallah yine geldi. Yine geldi. Gördüğünüz gibi. 3. 4 nerede? Gökyüzündeki uçak hariç. Ha, 4 geldi. Güdük. Maşallah. Gel benim kuzum gel. O da burada. <coughs> Şifayı kaptık dostlar. Gel bakalım gel.
Bir tanemiz uçuyor hala. Arkadaşlar o bizim mavi seri muhtemelen. Bakayım bir. Evet, mavi. Mavi serimiz böyle bir şey. Manyak bir şey. Bu bizim gizli hazinemiz. Her zaman göstermem ona göre. Bakın şimdi atımlarına bakın. Ha, bazen beni rezil ediyor. Şu aradan şuraya geliyor. Taşın üstüne konuyor. Ama atmaca korkusu. Yapacak bir şey yok. Bu zaten hep atmacayla kovalamaca alışkın olduğu için. Gel. O yüzden korkuyor ve ağacın arasından geliyor. Arkadaşlar bu kuşun atımı, uçumu, anne babaları 4 saat, 5 saat uçan bir kuş. Yağ gibi böyle. Hakikaten yağ gibi. İnsanı yormayan. Geliyor, geliyor. Ağacın yok. Ağacın arka tarafından patladı. Ağacın arka tarafından patladı. Evet. Evet arkadaşlar. Şu limonu gördünüz değil mi? Limon bizim yeni kuşumuz. Bir iki tane var burada yeni kuş. Onlara ben çöpçü diyorum. Limon şimdi çöpe gidecek. Göt vuruyor. Şimdi böyle <clears throat> sessiz sedasız uçuyor. O kuşun adını çöpçü koydum. <clears throat> Şimdi tren yolunun öbür tarafına gidiyor. Orada yayılıyor. Bu demek ki anası babası böyle alışmış bu kuşun. Ahlakı bozuk bir kuş. Gördüğünüz gibi tren yolunun öbür tarafında. Yani benimkilerin ahlakını bozmasın yeter. Gördüğünüz gibi dostlar, çöpçü bu. Nerede? Çöpçü burada. Bir yerden geldi bizim mavi de nerede? Bu da çöpçünün arkadaşı. İstemem dostlar, istemem. Böyle kuş istemem. Evet. Evet dostlar, şunlara bir yem verelim. Gelin bakalım gençler, gelin. <clears throat>